Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz dersimize hoş geldiniz. Bugün dersimizde Newton'un hareket yasaları konusunu işleyeceğiz. Biliyorsunuz Isaac Newton arkadaşlar bilim dünyasına çok büyük katkıları olmuş bir bilim insanıdır. Hareket üzerine de arkadaşlar çalışmaları vardır. üç tane yasası var. Hazırsanız birinci hareket yasasıyla dersimize başlayalım. Arkadaşlar Newton birinci hareket yasasını ortaya koyduğunda şöyle bizim bir bilgi de ortaya koymamız lazım ki siz daha iyi algılayabilirsiniz. Örneğin bir evinizdeki masayı düşünün. Masanın üzerinde bir kitap var. Bu kitaba eğer dokunmazsanız bu sonsuza kadar bu şekilde devam edecektir. Ya da mesela arkadaşlar işte e, bir top düşünün. E, top mesela kaleye doğru vurulduğunda işte futbolcu tarafından eğer kaleci topu karşılamazsa bu kaleye girinceye kadar hareketine ne yapacaktır? Devam edecektir, değil mi? Eğer onu biz engellemezsek o kaleye gidene kadar hareketine devam edecektir. İşte bilim insanı Newton da arkadaşlar bin sekiz yüz altmış yılında kuvvetle hareket arasındaki ilişkiyi bir takım yasalarla açıklıyor. Birinci örnekteki işte diyoruz ya hani masanın üzerinde bir kitap var, siz e, dokunmazsanız o sonsuza kadar masanın üzerinde duracaktır, değil mi? Ya da ikinci örnekteki top sabit hızını ve yönünü korumak ister. Bunun sebebi arkadaşlar cismin devamlılık veya eylemsizliğe sahip olmasıdır. Yani şunu demek istiyoruz arkadaşlar, bir cisim hareketini, halini değiştirmeye e, kalkan herhangi bir kuvvete karşı gösterdiği dirence biz eylemsizlik diyoruz. Yani bir cisim duruyorsa durmaya devam eder, bir cisim hareket ediyorsa hareket etmeye devam etme isteğindedir. Bunu nasıl anlarız arkadaşlar? Örnek olarak mesela şurada bir bisikletli var. İyi yak, iyice yaklaşalım buna. Sanırım burada daha güzel anlayacaksınız. Şimdi bisikletli bisikletiyle giderken ne yapıyor arkadaşlar? Bu tarafa doğru şöyle kalemimizi de alırsak daha iyi olur. Bisikletli ne yapıyor arkadaşlar? Bisiklet ne tarafa gitmek istiyor? Bu tarafa. Bisikletli de ne tarafa gitmek istiyor? Bu tarafa. Ancak bisiklet bir engelle kalk, e, karşılaştırdığında bisiklet de hala bu tarafa doğru gitmek istiyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Hareketini korumak istiyor. Mesela buna benzer olarak yine araçlarda hareket ederiz, değil mi? İşte emniyet kemerini takarız. Emniyet kemerini takarız ama arkadaşlar biz yolculuk esnasında eğer aniden frene basarsak ne olur? Biz öne doğru gitme isteğinde bulunuruz. İşte neydi? Çünkü araba ne tarafa doğru gidiyordu? Bu tarafa. Biz de arabayla birlikte bu tarafa doğru gidiyorduk? Evet. Araba bir anda durdu mu? Durdu ama biz ne yaptık arkadaşlar? Hala hareketimize devam etmek istediğimiz için emniyet kemeri takılır. İşte arkadaşlar bir hareketlinin hareketini devam ettirme isteği ya da sabit duran bir cismin sabit kalma e, isteğini devam ettirmesi eylemsizlik ilkesiyle açıklanır arkadaşlar.
E, neymiş? Eylemsiz ilkesi dediğimiz gibi arkadaşlar bir cisim e, mevcut hareketini koruma isteğine eylemsizlik ilkesi diyoruz. Biraz önce gördüğünüz gibi bakın bisikleti tut, tut, e, durdursak dahi burada bisikletle öne doğru gitmek istiyor. Biz arabanın frenine bassak bile içindeki yolcular ileriye doğru gitmek istiyor. Niye? Çünkü hareketini devam ettirme eğilimindedir. Duruyorsa durmak ister, sabit duruyorsa sabit kalmak ister, hareketliyse de hareketine devam etmek ister sevgili arkadaşlar. Tabii ki e, burada e, farklı farklı arkadaşlar e, örnekler verebiliriz. Ancak mesela şimdi e, burada bir cismin kütlesi eylemsizliğin de ölçüsüdür. Neden arkadaşlar? Şimdi sizce bir sandalyeyi mi hareket ettirmek daha kolay yoksa bir masayı mı hareket ettirmek daha kolay? Dolayısıyla sandalyeyi hareket ettirmesi daha kolaydır. Aynı şekilde sizce bir bisikleti mi daha e, kolay durdurursunuz yoksa bir arabayı mı? Kesinlikle bisikleti daha kolay durdurursunuz. O zaman arkadaşlar cisimlerin kütleleri de burada önemli. Kütle büyüdükçe arkadaşlar e, burada e, burada durdurmaya çalıştığımız ya da engellemeye çalıştığımız enerji de kuvvet de farklılaşıyor diyebiliriz. Arkadaşlar peki Newton'un ikinci hareket yasası nelerdir? Newton'un ikinci hareket yasasında herhangi bir cisim eylemsizliği yenebilir. Yani hızını değiştirebilir arkadaşlar. Burada ne yapabiliriz? Mesela işte e, sabit duran bir cismi harekete geçirebiliriz. Hareket eden bir cismi durdurabiliriz. Ya da hareket halindeki bir cismin hızını arttırabiliriz. Bunları hatırlıyorsunuz. Kuvvet konusunda incelemiştik. İşte mesela diyor ki burada birincisinde bir market arabasını büyük kuvvetle itekle, iteklediğimiz zaman daha küçük kuvvetle iteklediğinden daha hızlı hareket eder. Mesela arkadaşlar buradaki çocuk, bir de yetişkin birisi var. Bu daha hızlı iteklediğinde arkadaşlar bu tarafa doğru. Dolayısıyla daha çok kuvvet uygularsa bunun şöyle diyelim örnek olarak mesela bu az kuvvet uygulasın. Şöyle kuvvet uygulasın. Bu çok kuvvet uygulasın arkadaşlar. Hangi araba daha hızlı gider? Tabii ki bu araba daha hızlı gider değil mi? İşte bunu söylemek istiyor. Sonra yine devam edelim. Cismin kütlesi. Şimdi küçük bir oyun arabası düşünün. Bir de gerçek büyük bir araba düşünün arkadaşlar. Hangisini iteklediğinde daha hızlı gidecektir? Dolayısıyla bu daha hızlı gidecektir. Bu da arkadaşlar işte Newton'un ikinci hareket kanunu olarak da tanımlanır. Herhangi bir kuvvetin bileşkesi bir cismi etkilediği zaman onunla birlikte doğru orantılı bir ivme kazandırır diyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bunun formülü de arkadaşlar ne yapacağız? Kuvvetle burada gösterdiği gibi kuvvet eşittir. Yani kuvveti bulmak için kütle ile ivmeyi ne yapacağız arkadaşlar? Çarpacağız. Örnek olarak mesela ne diyor? elli kilogram, kütlesi elli kilogram olan ve ivmesi de iki metre bölü saniye kare olan bir cismin kuvveti nedir arkadaşlar? İşte ikisini çarptığınızda yüz Newton oluyor sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da bu şekilde basit bir şekilde sorularını çözebilirsiniz.
Newton'un üçüncü hareket yasası nedir arkadaşlar? Newton'un üçüncü hareket yasasını kısaca anlat- anlatmak istersek, hatta bir e, cümleyle etkiye tepkidir arkadaşlar. Yani örnek olarak mesela siz burada e, şu duvarı mesela ne yapıyor? Bu itekliyor değil mi? Siz duvarı iteklediğinizde aynı şekilde duvar da sizi itekler arkadaşlar. Etkiye tepkidir. Aynı oranda. Mesela gittiniz elinizi bir duvara böyle vurdunuz. Elinizi duvara vurduğunuzda duvara doğru bir kuvvet uyguladınız mı? Evet. Aynı şekilde duvar da sizin elinize bir kuvvet uygular. Zaten eliniz onun için acır. İşte bu nedir? Etkiye tepki kuvvetidir arkadaşlar. Siz mesela sert bir zemine işte e, elinizi vurduğunuzda aynı şekilde o zemin elinize de o tepkiyi gösterecektir. Mesela burada arkadaşlar yürüyüş olayını incelemiş olursak yere ayağınla arkaya doğru iteklersin normalde değil mi? Yerde iteklediğin kuvvete kadar sana etki ederek ayaklarını öne doğru hareket ettirdiği için sen zaten yürüyebiliyorsun. İşte biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Newton'un üçüncü yasası, yani etkiye tepki. Sen ne kadar arkadaşlar kuvvet uygularsan, yani bir noktaya mesela sen bir kuvvet uyguladın bir noktaya, aynı şekilde o noktada sana ne yapar arkadaşlar? Bir kuvvet uygular. Yani sen buraya uyguladığın kuvvetin zıt yönde bir tepkisini göreceksin demek oluyor bu sevgili arkadaşlar. Etkiye tepki daha iyi anlaşılıyor buradan sanırım. Evet, Newton'un üçüncü yasası iki cisim arasında dediğim gibi etkili karşılıklı kuvveti inceler arkadaşlar. Örnek olarak mesela işte e, burada e, bir füze var. Füze aşağı doğru gittiğinde e, enerjisi arkadaşlar mesela yukarıya doğru fırlaması için ne yapması lazım? Aşağı doğru püskürtmesi lazım. Bakın ne yapıyor? Enerjiyi aşağı doğru püskürtüyor. Kendisi de bu tarafa doğru gidiyor. İşte etkiye tepki. Aynı şekilde buradaki e, kürek çekmede yarışı yapan insanlar arkadaşlar ne yapıyor? Küreği bu tarafa doğru e, ne yapıyorlar arkadaşlar? Çekiyorlar. Kürek de onları ne yapıyor? İleriye doğru hareket ettiriyor. Yine burada etki ve tepki için örnekler verilebilir sevgili arkadaşlar. Evet, şöyle dersimizin tekrarına geldiğinde ne diyor? Eylemsizlik nedir arkadaşlar? Bir cismin bulunduğu durumu koruma isteğidir arkadaşlar. Durumunu koruma isteği. Durumunu koruma isteğidir. Eğer bir cisim hareket ediyorsa hareket etmeye devam eder. Hareket ediyorsa harekete devam eder. Sabit duruyorsa e, sabit durur sevgili arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz, tamam mı? Buna biz eylemsizlik diyorduk. Şoförün emniyet e, kemeri kullanmasının yararı nedir? Arkadaşlar mesela şimdi burada şöyle arabayla gittiğimizi düşünelim. Şöyle bir araba çizelim. Tamam mı?
Şöyle bir şey olsun. İçinde ne var? Şoför var değil mi arkadaşlar? Böyle. Şimdi araba bu tarafa doğru giderken bir anda frene basarsa, frene basarsa ne olur arkadaşlar? Şimdi araba bu tarafa gidiyordu. İçindeki yolcu da bu tarafa gidiyor muydu? Evet. Yolcu da araba da bu tarafa doğru gidiyordu. Frene bastığında araba durur. Araba durur. Ama içindeki yolcu hala ileriye doğru gitmek ister. İşte ileriye gitmesini engellemek için biz ne yaparız arkadaşlar? Emniyet kemeri kullanırız. üç. İki cisim arasındaki karşılıklı etkiyi inceleyen Newton'un hareket yasası neydi arkadaşlar? üç nolu hareket yasasıydı. Biz buna ne demiştik? Etkiye tepki. Sen bir cisme ne kadar etkide bulunursan o da sana o kadar tepkide bulunur demiştik. Bir cismin ivmesiyle etkili olan kuvvetlerin bileşkesi arasındaki ilişki nedir arkadaşlar? Hatırlayın. Biz bunu ne demiştik? Kuvvet arkadaşlar, kuvveti bulabilmek için e, kütle ile ivmeyi ne yapıyorduk arkadaşlar? Çarpıyorduk. Bunu söyleyebiliyoruz. Yani ivme ne kadar artarsa arkadaşlar kuvvet de o kadar artar. Bunu unutmuyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Yani tam tersi, kuvvet de ne kadar artarsa ivme de o kadar artar diye söyleyebiliriz. Sıvıların eylemsizliği var mıdır? Bunu çevreden herhangi bir örnek ile göster. Tabii ki ben bir bardağın içerisine bir su koyduğumda arkadaşlar ona dokunmazsam o sonsuza kadar böyle sabit durur. Yine aynı şekilde bir şelaleden aşağı doğru arkadaşlar ne dökülür? Şöyle mesela bir dağ düşünün. Aşağı doğru bu su geldiğinde aşağı doğru dökülür değil mi? Eğer bu yer olmasın sürekli aşağı doğru gidecektir değil mi arkadaşlar? İşte bu da yine hareketini devam ettirme isteğidir arkadaşlar. Biz de buna eylemsizlik diyoruz. Diyelim ki bir astronot uzayda bir cismi uzağa fırlatmıştır. Cisme ne olur? Arkadaşlar uzay biliyorsunuz boşluk. Eğer siz bir cismi uzayda fırlatırsanız o sonsuza kadar ne yapar? Böyle gider. Eğer önüne bir şey çıkmazsa arkadaşlar sonsuza kadar o cisim ne yapacaktır? Gidecektir. Çünkü uzayda ona onu durduracak herhangi bir şey yok. Dolayısıyla e, bu sonsuza kadar bu hareketine devam eder. İşte bu da zaten eylemsizlikle alakalı bir şey. Yarış arabaları neden yüksek kuvvetle motorlarıyla donatılır? Arkadaşlar adı üstünde yarış arabaları e, daha büyük kuvvet uygularlar ki daha hızlı hareket edebilsinler ve yarışlarda birinci gelebilmek içindir biliyorsunuz. Daha yüksek kuvvete olan e, biliyorsunuz cisimler daha hızlı ivmelenirler ve arkadaşlar daha hızlı olurlar. Kilitli bir kapıyı iteklersen ne olur? Sen kilitli bir kapıyı iteklersen o kapı da aynı şekilde seni itekler. İşte biz buna ne diyoruz? Etkiye tepki diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu şekilde sorularımızı ne yaptık?
Cevapladık. Konumuzu tekrar ettik arkadaşlar. Newton'un hareket yasalarından bahsettik. Siz de lütfen dersten bu konuları tekrar edin. Şu formüllere bakın ve soruları tekrar çözün arkadaşlar. Dersimizin burası, burada sonuna geldik. Gelecek derslerde görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.